Güzel Kitap. Kadir Gecesi. Ramazan ayının son günleri yaklaşmıştı. İrem küçük olduğu için oruç tutmuyordu. Ama ailesiyle birlikte sahura kalkıyordu. Ezan okunduğunda annesi ve babası oruçlarını açmadan o yemeğe başlamıyordu. İftar yemeği için sofraya oturduklarında İrem, "Büyüyünce ben de sizin gibi oruç tutacağım," diyordu. O gün İrem'in annesi, "Hemen hazırlanalım İremciğim, babam bizi biraz sonra almaya gelecek," dedi. İrem heyecanla, "Anne, nereye gideceğiz?" dedi. "Camiye gidip ibadet edeceğiz. Çünkü bu akşam Kadir Gecesi kızım. Yıllar önce bugün Peygamber Efendimiz'e Allah tarafından kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim indirilmiş. Bunun için bu gece yapılan ibadetlere ve dualara Rabbimiz çok değer veriyormuş. Ayrıca bu gece için sana bir de sürprizimiz var," dedi. İrem yerinde zıplayarak, "Yaşasın, hemen gidelim anne," dedi. Tam o sırada arabanın korna sesi duyulmuştu. İrem camdan bakarak, "Anne, babam geldi, aşağıya inelim mi?" dedi. Annesi de, "Tamam kızım, inelim. Ayakkabılarımızı giydik mi hazırız," dedi. İrem ve annesi hemen aşağıya inip arabaya bindiler. Kısa bir yolculuktan sonra babası onları büyük bir camiye getirmişti. Etrafta birçok çadır vardı. Çadırlarda çeşit çeşit eşyalar satılıyordu. Oradaki kalabalık İrem'i çok şaşırtmıştı. Bazı insanlar kitap, bazı insanlar da tesbih ve seccade alıyorlardı. Tam o sırada İrem'in anne ve babası bir kitapçının önünde durdular. Babası tezgahın üzerinde duran Kur'an-ı Kerim'i işaret ederek, "İrem, bu küçük Kur'an-ı Kerim'i senin için alacağım," dedi. İrem buna çok sevinmişti. Kur'an-ı Kerim'in kapağı yeşil renkliydi. Üzerinde sarı işlemeleri de vardı. İrem, "Teşekkür ederim baba, ne güzel bir kitap. Peki ben bunu nasıl okuyacağım?" dedi.
Annesi gülümseyerek, "Merak etme, Kur'an harflerini ben sana en kısa zamanda öğreteceğim," dedi. O sırada satıcı Kur'an-ı Kerim'i bir muhafaza kutusunun içine koymuştu. Ardından annesi de İrem'e çiçekli bir örtü, bir de tesbih aldı. İrem örtüyü hemen başına taktı. Birden akşam ezanı okunmaya başladı. Hocanın sesi her tarafta duyuluyordu. Babası, "Şu lokantada hemen orucumuzu açalım," dedi. Girdikleri lokanta çok kalabalıktı. Herkes hurma ve suyla oruçlarını açıyordu. İremler de hemen boş bir masaya oturup yemek siparişi verdiler. O akşam İrem en sevdiği yemek olan patates ve köfte kızartması istedi. Garson istedikleri yemekleri hemen getirdi. Onlar da afiyetle yediler. Daha sonra hep birlikte o büyük caminin içine girdiler. Caminin duvarları ve tavanı işlemelerle doluydu. Avizeler ise etrafı ışıl ışıl aydınlatıyordu. Topluca kılınan teravih namazının ardından gül suları ve şekerler dağıtıldı. Bir süre sonra caminin hocası Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Hocanın sesi caminin her tarafında yankılanıyordu. Sonra herkes ellerini açıp dua etmeye başladı. İrem de, "Allah'ım inşallah Kur'an-ı Kerim'i ben de çok güzel okurum," dedi. İrem için bu unutulmaz bir geceydi. Eve gittiklerinde de küçük Kur'an-ı Kerim'i rahleye yerleştirdiler. Daha sonra anne ve babası İrem'i yatağına yatırıp, "Kadir gecen kutlu olsun yavrum. İnşallah hep birlikte yine nice Kadir geceleri kutlarız," dediler. İrem mutlulukla yatağında uyurken anne ve babası bu güzel geceyi ibadet ederek geçirmeye devam ettiler. Evet çocuklar, Kadir Gecesi hikayemiz burada bitti. Nasıl, beğendiniz mi hikayemizi? Biz de Kadir Gecesi'ni dua ederek, namaz kılarak, Kur'an okuyarak geçirelim, olur mu? Kadir Geceniz mübarek olsun. Hoşça kalın.